Bana magazin servisini bağlar mısınız? Tamam, bekliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ayşen sevgili halası için bir yemek daveti verdi. Sahte ailesi olarak bizi de davet ediyor. Hadi sen de hazırlan da gidelim, geç kalmak istemiyorum ben.
Ben gelmiyorum Üftade.
Ata ne demek gelmiyorum? Hazırlan ve gidelim lütfen.
Günlükler nerede?
Bilmiyorum. Yani ayrıca şu anda benim için önemli olan tek şey kızım Feride'nin durumu ve senin için de böyle olması gerektiğini düşünüyorum Ata. Lütfen hazırlan, lütfen. Ayşe'nin halasını en uygun şekilde ağırlamamız gerekiyor.
Ben hiçbir yere gelmiyorum Üftade.
Günlükler, günlükler, günlükler. Başka bildiğin hiçbir şey yok.
Feride, ne güzel olmuşsun. Sağ ol. Selim de geliyor biliyor musun? Biliyorum.
Efendim kızım. Ne demek evin önünde araba var? Paranoyak olma. Sen bileti aldın mı onu söyle. E tamam işte, sabah geleceksin. Hadi gel. Umduğumdan daha kolay olacak her şey. Abimin benden esirgediklerini tek tek alacağım. Tamam canım, tamam hadi. Tamam hadi görüşürüz.
Efendim Selim Bey?
Ya Türkan Hanım, ben aşağıdayım.
Tamam geliyorum. Bir şey rica edebilir miyim Selim Bey sizden? Acaba resepsiyona söyler misiniz? Telefon çok meşgul de. Bir bellboy yollayabilirler mi? Oda numaram 203.
Ha tabii, tabii.
Tamam.
Buyurun.
Türkan Hanım'ın odasına bir bellboy gönderebilir misiniz? Oda numarası 203.
Tabii efendim.
Hesabımı çıkarır mısınız?
Tabii Türkan Hanım. Hesabınızı hemen çıkarıyorum.
Ah Türkan.
Ve hanımefendinin hesabını ben alayım.
Tamam.
Tekrar merhaba. Hesabı çıkardınız değil mi?
Hesabınız ödendi.
Aa, mahcup ediyorsunuz ama ne gereği vardı?
Ayşen Hanım çok kızardı ama.
Peki, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hanımefendi.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayşen'cim ne güzel olmuşsun böyle.
Sen de.
Ben çağırdım hayatım.
Niye böyle bir şey yaptın hala?
Benim için bu yemek falan tamam da şimdi düğün sonrası hiçbir şey olmamış gibi. Yemeğe gitseydim senden daha çok uzaklaşacak, daha fazla öfkelenecekti.
Daha önce de dedim sana. Gururu kırılmış bir erkek yaralı bir aslandır. Her şeyi yanlış anlamaya müsaittir. Ben de bu yanlış anlamaya izin vermemek için telefon ettim, çağırdım. Gelmeseydi daha mı iyiydi? Bak geldi işte. Bu iyileşeceğini gösterir. Sadece biraz sabır kızım.
Ayşen ne güzel bir akıl hocası bulmuşsun kendine. Ne güzel.
Yeğenime akıl vermem, onu anlamaya çalışmam ve yararlı olmaya çalışmam sizi niye bu kadar rahatsız etti anlamadım Üftade Hanım.
Aa, rahatsız olduğumu da nereden çıkarttınız Türkan Hanım?
Ne bileyim ben ne zaman Ayşen'le konuşsam hep aynı tepkiyi gösteriyorsunuz. Ayrıca ben Ayşen'in akıl hocası değil halasıyım. Siz kızınızın iyiliğini istemez miydiniz? Eminim isterdiniz. Ferideciğim, Ayşen bana her şeyi anlattı. Durumunu biliyorum. Hiç korkma. Ayşen her zaman arkanda.
Ne lüzum vardı özel hayatımı anlatmana Ayşen?
Ayşe'nin halası mı? Hoş bir kadın. Pek zarif bir şeye benziyor. Üftade'nin haline bak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayşen'cim, gözün aydın. Halan gelmiş.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Ben Rezzan.
Merhaba, ben de Türkan.
Eğer evlenselerdi Ayşe'nin kayınvalidesi olacaktım ama olmadı.
Gençlerin arasında kızgınlık olabilir. Bu bittiği anlamına gelmez. Niye bu kadar çabuk kabullendiniz? Bu ilginç işte.
Tabii onlar her zaman her şeyin en iyisini bilirler. Zaten her durumda Ayşen hepimizin kıymetlisi. Öyle değil mi Ayşen'cim?
Herkesin en kıymetlisi olduğunu görebiliyorum. Düşüncesizliğimi bağışlayın. Oturmaz mısınız?
Aa, çok teşekkür ederim. Ben size sadece bir merhaba demek istemiştim. Ah, Ferideciğim, çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi eğlenceler.
Tabii ki eğleneceğiz Rezancığım. Tabii ki. Hem de çok eğleneceğiz.
Evet Üftadeciğim, sen her durumda eğlenmesini iyi bilirsin. İtiraf edeyim, bazen sana çok imreniyorum. Onca şeye rağmen
Süreyya diyorum. Gayet iyi görünüyor. Onca şeye rağmen.
Rüya, yemeğini beğendin mi? Hı?
Savaş Bey burada arkadaşlar.
Anne.
Savaş Bey burada arkadaşlar. Savaş Bey, Ayşe Hanım burada gördünüz mü?
Arkadaşlar dışarı alır mısınız?
Savaş Bey, kötü bir tesadüf mü yoksa birisi mi geldi?
Saçma sorular sorma, dışarı çık.
Süreyya Hanım hamile olduğunu
Bebeğin babası kim Savaş Bey?
Süreyya Hanım, bebeğin babası kim? Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Defol! Çekil! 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 Anne Süreyya dışarı al.
Bebeğin babası kim? Savaş Bey, bebeğin babası kim?
Anne Süreyya dışarı al.
Ayşen Hanım düğünü neden terk ettiniz?
Feride Hanım Atıf Bey'i ittiğiniz iddia ediliyor. Söylentiler doğru mu? Ayşen Hanım bir açıklama
Savaş Bey, bebeğin babası kim acaba?
Ayşen Hanım bir açıklama bekliyoruz sizden.
Savaş Bey.
Savaş Bey bir açıklama yapmayacak mısınız?
Savaş Bey, çocuğun babası kim?
Savaş Bey bir açıklama yapmayacak mısınız?
Ayşen Hanım düğünü neden terk etti Savaş Bey? Ayşen Hanım sizden de bir açıklama bekliyoruz. Buyurun lütfen.
Ayşen Hanım bir açıklama yapın.